Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ekran koruyucular nasıl sökülür, nasıl deforme olur, hava kalırsa nasıl çıkar, toz kalırsa nasıl alırız? Bunun gibi sorularınıza cevap vereceğim. Şu an elimizde bayağı parçalanmış iPhone yedi kılıfı var. Şu şekilde ekranın kırıklarını kenardan iyice yıpranmışlığını görüyorsunuz. Bunu nasıl sökeriz? Hemen şu köşeden tırnağınızla ufaktan kaldırın arkadaşlar. Bakın bu şekilde parçalanıyor. Kimisi dümdüz çıkar, kimisi kırılarak çıkar. Hafif hafif kaldırıyoruz. Fazla zorlamadan bu şekilde. Bir yandan da şuradan güç alıyorum. Bu şekilde ekranı söküyorum arkadaşlar. Ekranı söktüm. Çıkan camımız sıfır iki nokta iki milim temperli cam. Gerçek cam arkadaşlar. Eğer bunu elinizle oynar kırarsanız bazı müşterilerin çok hoşuna gider. Gerçek cam olduğu için çok küçük parça elinize girer ve oradan çıkartması çok zor olur. Çok acı verir. Minicik de kanar yani. Bilginiz olsun. Kesinlikle böyle elinizle kırmanızı önermiyorum gerçek cam olduğu için. Kutuların içerisinde bir iki çıkar arkadaşlar. Şu şekilde bir ıslak, iki kuru anlamına gelir. Hemen birle sileceğiz. Ben ekstra su, e, losyon döktüm arkadaşlar. Cam losyonu. Ekranı iyice temizleyeceğim. Bazı sorular var. İşte niye cama suyu sıktın? E, işte telefonu etkiler. Kırık cihazları sıkmayız arkadaşlar. Ana ekranı kırıksa, gerçek camı kırıksa cihazın ona su sıkmayız. Onu beze sıkarız suyu. Islataraktan cihazı temizleriz. Cihazın temiz olması önemli. E, düzgün temizlemezseniz altta kalacak tozlar ve kirler yaptığınız yeni cihazın altından gözükecektir. O yüzden güzelce temizliyoruz. Toz almanın en kolay yolunu göstereceğim size. Bu gerçek camımız. Çıkan süngeri şu şekilde ikiye katlayın. İkiye katlayıp şu şekilde çektiğinizde hiçbir toz kalmayacaktır. En basit toz alma sistemidir. Biri açıyorum. Bu şekilde önce mikrofon kısmını ortaladım. Bakın daha burayı yapıştırmadım. Burayı yapıştırdım. Sonra home tuşunu ortaladım. Ortaladım, bırakıyorum. Bir çizgi çektim. Kendi yapışıp gidecektir arkadaşlar. Bu şekilde kalanı da dışarıya doğru ittiriyorum havaları.
Bu şekilde havaları da alıyorum. Ürünü bitiriyorum. Son kalan havayı nasıl çıkarttığımı da göstereceğim. Arkadaşlar burada hava kabarcığı var. Bu havayı nasıl aldığımı da göstereceğim size. Şu şekilde tırnağımla hafif kaldırdım. Dışarıya doğru ittirdim. Bu şekilde ürünü hazırladım. Kusursuz bir şekilde ekran koruyucumuz hazır. Merhaba arkadaşlar. Elimde A yedi iki bin on yedinin cihazı var. Şu kavis meselesini anlatacağım. Neden cam kısa? Neden kenarlarını tam kapatmıyor? Bunun gibi çok soru alıyorum. İşte bu bunun camı değil gibi sorularınıza cevap vereceğim. iki bin on altı, e, iki bin on altıda cihazlar düzlükten çıktı. Kenarları kavisli olmaya başladı arkadaşlar. Kenarlarda hafif aşağı doğru bir eğim var. iki bin on altıdan sonra üretilen bütün cihazlarda, yani yüzde doksan cihazlarda kavis var. Kavis üretildiği için, kavisli üretildiği için camlar kısa kesim oluyor arkadaşlar. Bu cam neden olmuyor? Eğer bu şekilde üretilirse hava yapar dik olduğu için. O yüzden üç D, dört D, beş D dediğimiz camlar var. Kenarları kavisli full camlar. Onları yaptırabilirsiniz. Tabii ki her cihaza üretilmediği için ara seri telefonunuz varsa pek piyasada bulamazsınız. Ara seriden kastım da cihaz çıkmıştır ama ekran koruyucusu ya da kılıfı pek üretilmemiştir. J yedi Duo gibi. J yedi Duo çıktı ama çok az. Kılıfı, ekran koruyucusu çeşidi pek yok işin açıkçası. Hani J yedi diye geçmeyelim. yedi tane J serisi var arkadaşlar. Ee, bazısı çok güzel sattı, bazısı çok az sattı. Bu kavisin kenarlardaki olma nedeni bu arkadaşlar. Şimdi kavisli ekranda hava kalıyor muhabbeti var. Onu da söyleyeceğim. Ekran koruyucuları A B firmaları üretir. Yani Samsung, e, ekran koruyucu üretmiyor. Apple ekran koruyucu üretmiyor. A B firması milimetrik oynadığında hava yapar arkadaşlar. Ya da milimetrik kısa yaptığında kavis farkı daha çok açılır. Hani diyorsunuz ya, bu bunun değil, çok kısa kaldı. Bu bunun değil, işte hava yaptı. O firmanın milimetrik oynamasıyla alakalı. Yani camı yaparken burada değil de biraz daha uzun yapsa hafif bir çizgi var milimetrik, daha fazla hava yapacaktı. Bu firmaların yaptığı ölçümle alakalı. yüzde doksan da Çin'de üretiliyor bu camlar. Daha yeni Türkiye'de üretilmeye başladı. Daha birkaç senedir Türkiye'de üretiliyor. Ama kesimler hep aynı. Malzeme aynı. Kavisli kalması bu şekilde bu ürünümüz de hazır.
Şimdi size kırık telefondan ekran koruyucu nasıl sökülür onu göstereceğim. Bakın patlağı buradan görünüyor. Oysa bu full ekran. Bundan temperli cam söküyorsanız arkadaşlar çok yavaş sökmelisiniz. Kırık çok parçalandıysa çıkan ana camın parçası sizinle birlikte gelebilir. Acemiler e, sökerken parçayı kaldırabilir. O yüzden camı sökerken çok yavaş, yani bir bebeğe davranır gibi davranacaksınız. Nazlı olurlar. Bakın çok kibar davranıyorum ki bundan o cam olsa daha kibar davranırdım. Bu şekilde yavaş yavaş söküyorum. Kırık telefondan ekran koruyucu çok yavaş sökülür. Bu şekilde ekran koruyucuyu söktüm. Bunun nasıl temizlenir onu da anlatayım hemen. Full nano yapacağım. Full nano pet arkadaşlar bu. sıfır virgül bir milim ince. En ince malzemedir nano pet'te. Bilginiz olsun. Hemen yine bir iki muhabbetimiz var. Biri açıyoruz. Bakın bunun ıslaklığı yeterli değilse hafif bir cam losyonu. Cam losyonu yoksa cam suyu. Cam sil bildiğiniz. Buna sıktım. Ekran kırık olduğu için. Buna sıktım ve telefonun nazlı nazlı suyu fazla gitmeden hızlıca, çok hızlı bir şekilde, çok bastırmadan sildim. Kurulamaya geçiyorum hızlıca. Çok fazla ıslatmadan. Bakın şu bölgeye çok dokunmadım. Dikkatinizi çekerim. Bu bölgeye hiç dokunmadım. Islaha hiç değdirmedim bu bölgeye. Çok hafif değmiş olabilir tabii de. Hemen kuruladım. Tavlu bez olmuş oluyor zaten. Tavıyla o kenarını da iyice temizliyorum. Parçayı iyice temizledim arkadaşlar. Şu an pasparlak tertemiz oldu. Hemen full yapıyorum ki iPhone'lar kullanıyorsanız öyle bir özelliği var arkadaşlar. iPhone kullanıyorsanız full yaptırdığınızda kenarları siyah olduğu için, siyah siyahı kapattığı için kırığınız gözükmeyecektir ya da minimuma inecektir. Ve kırık ekranlarda kesinlikle cam yaptırmayın. Acayip hava yapar. Çok nadirdir hava yapmadığı. O da cam derinleşmediyse, işte kırık derinleşmediyse. Hemen biri açıyorum. Çok özür diliyorum, bir üstteymiş. Hemen biri açıyorum. Bunda da home tuşunu önce ayarlıyorum. Üstten de Ayarladım hoparlör yerini. Tam denk gelecek şekilde yapıştırdım ve kaldırdım. İkiyi. Minik havalarımız kaldı. Görüyorsunuz bu havalar nasıl gidecek? Çok da küçük. Hemen ona geliyorum. Ve kenardaki havaları gördünüz mü arkadaşlar? Şu havaları gördünüz mü? Şuradaki havaları da alacağım. Şu havayı da, bu kırığı da daha detaylı göstereceğim şimdi size. Bu havaları nasıl alacağımızı gösteriyorum arkadaşlar. Şuradakileri dışa doğru ittiriyorum.
Aa, telefon kılıfı da varmış burada. Benim telefonumda var.
Dışa doğru arkadaşlar havaları, burada kalan şu küçük havaları daha net göstereyim. Bu havaları almak bazen zor olabilir. Şu şekilde dışarıya ittirin. Eğer çıkmıyorsa, inatçıysa hafiften şöyle göstereyim. Hafiften kaldırın. Dışarıya doğru ittirin. Şöyle göstereyim. Şu an hiç hava yok. Ortadaki havayı nasıl alırsınız? Hemen onu da gösterelim. Şu şekilde üstüne bastırdım. Gitmedi. Hemen aynı şekilde orayı da kaldırıyorum. Şu şekilde kaldırdım. Dışarıya doğru ittirip tekrar ittirip iki üç kere bunu yapabilirim. Belki daha fazla da yapabilirim. Elim yatkın bu işe arkadaşlar. Eliniz yatkın değilse hemen ilk seferde alıp yapıştırmaya çalışın. Aynı şekilde hepsini hafiften kaldırıp bu şekilde yapıştırıyorum. Şimdi geldik kırığa. Kırığın üzeri çok derin olduğu için hava yapıyor. Bu çok normal arkadaşlar. Eğer bu temperli cam olsaydı kesinlikle buralar şuralar hiç yapışmayacak, acayip derecede hava yapacaktı. <coughs> Bu şekilde şöyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ters şarj edin bu tarz ürünleri. Ürün silikon olduğu için şu şekilde şarj edeceksiniz. Telefon şarjdayken ısınır, yapışkan sıvı hale gelir, daha güçlü yapışır. Bu şekilde en az iki üç sefer şarj etmenizi öneriyorum. Bu cihazı da bitirdik. Şimdi size kısa nanoyu anlatacağım arkadaşlar. Kısa nanoda hava yaptı. İşte çok kısa sürede hava yaptı. Ee, bu havayı alabilir miyiz? İşte geri yapışır mı? Gibi bu sorular, bu camda da aynı. Bu soruları yanıtlayacağım. Bu geri yapışmaz arkadaşlar. Üzerinden bayağı geçmiş. Bakın hemen aynısından seramikte göstereceğim. Bu seramik.
Bakın yapışıyor, geri geliyor. Yapışıyor, geri geliyor. Nedeni de burası hava almış ve hava içindeki yapışkanı kurutmuş. Kuruduğu için bunlar kesinlikle geri yapışmaz arkadaşlar. Onu beklemeyin. <coughs> Kısa nanoyu nasıl söküyorum onu da göstereyim. Hava yapmış ya. İsterseniz hava yapan bölgeden söküverin. Bitti. Malzeme en az bir sene kullanılmış. Bir sene kullanılmış. Bakın bu ürünlerden, izlerden uzun süre kullanıldığı anlaşılıyor. Ve bir sene rahat kullanıldığı için de şurada küçücük hava yapmış ürün bu. Yani çok da iyi gitmiş malzeme. Hemen bunu da temizliyoruz. Bu lekeleri iyi temizlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çirkin görünür altta. İkinci kez yapacağınız için, ekranı değiştireceğiniz için. Hemen aynı şekilde. Bazı cihazlar var. İki sene kullanılıyor. Yapışkan alta iyice işlemiş oluyor. Ee, yapışkanın bandı alta geçiyor. Onu sıyırmanız gerekiyor eğer öyle bir cihazsa. Bildiğiniz poşet gibi yapışkan böyle elinizde tırtıkladığınızda o parça kendini atar. Onu iyice temizleyip silip ekran koruyucu takmanız gerekiyor. Ama bu defalarca siliyorum o tarz cihazlar geldiğinde. Kısa nanomu da hemen gösteriyorum. Kısa nano bir ve iki var. Hemen şu şekilde sildim. Biri çekiyorum. Home tuşunu, pardon home tuşu yok bunda. Ee, kameranın böyle gelen kısmını, kamera kısmını ortaladım. Yapıştırmıyorum. Sonra aşağıya kontrol ediyorum dengeli mi diye. Ara mesafesini de kontrol ediyorum. Tamam. Ortadan bir çizgi atıyorum. Nano tamamını kendi yapışmaz. Sizin yapıştırmanız gerekiyor. Bu şekilde dışarıya doğru ittirin. Eliniz ilk başta yatkın olmayabilir ama birkaç ekran koruyucu yaptıktan sonra çok kolay yapabilirsiniz. Cam mı kolay yapışır, nano mu kolay yapışır ya da hangisinin yapımı daha kolaydır gibi sorular geliyor. Arkadaşlar temperli camın yapımı daha kolaydır. Nano ona göre daha zordur. Seramik de aynı şekilde. Çünkü bu tarz nano ve seramik silikon ürünler hatayı kabul etmez. İkiyi kaldırıyorum. Bu arada bu mavi bu şekilde. Bunu kaldırıyorum. <clears throat> Ekranımız hazır. Bu şekilde ufak tefek havalar kaldı bunda da. Şurayı görüyorsunuz. Minicik. Bir tane de burada var. Bunların yapışması çok daha kolay. Hemen dışa doğru ittirdim. Gitti. İttirdim. Bu şekilde baskı uygulayaraktan Ürün sorunsuz, çok da güzel oldu arkadaşlar. Bu şekilde hazır. Bu ürünümüz de hazır. Son seramik anlatacağım arkadaşlar. Hava yapmış seramik. Seramikler iki nokta iki milim kalın olduğu için daha etli malzeme, daha korunaklı bir malzemedir. Böyle oldu telefonumu korur mu? Hava yaptı telefonumu korur mu? Gibi sorular var. Onlara cevap verelim. Bu şekilde üstüne darbe alsa da üstü çizilecektir. Altına kolay geçirmez. Çok sivri darbe olmadığı sürece. Bilginiz olsun. Bir de ekran koruyucu varken telefonum kırıldı, ekran koruyucuya bir şey olmadı. Ona da cevap vereyim. Telefon şu şekilde dik düştüğünde kılıf devreye girer arkadaşlar. Kılıfınız cılız ya da kılıfınız yoksa, kılıfınız yetersizse, kılıfınız eskiyse direkt bu şekilde düştüğünde şuradan alacaktır. Tam köşeden. Bakın milimetrik bir kalın var, görüyor musunuz? Milimetrik. Orası altı patlatacaktır. Alttan dağılacaktır. Yani ekran koruyucunun üzerine gelmiyor darbe. Dik darbelerde alt ekran patlar yüzde doksan. Ya da şöyle düşmüştür ama şurada taş vardır ya da sivri bir şey vardır. Şuradan yine aynı milimetrik şeye denk gelir. Kılıfınız eski ise neden diyorum? Kılıflar şeffaf tarzı kılıflar veya herhangi bir kılıflar. Ha, hepsinde geçerli. Ee, tank ve zırh ekstra iki katmaz, onlar hariç. Onun harici bütün kılıflarda esner arkadaşlar. Kılıfı taktığınızda kılıf böyle telefonun içinde oynar. Yumuşak bir şekilde oynar. Çok yumuşak oynar. O yüzden kılıfınızı almışken telefonunuzu çok sıkı tutacak. Saracak telefonu ve arkadaşlar biraz kalın bir kılıf kullanın. Kılıf çok ince ise korumaz. Çizilmeyi önler. sıfır iki milim şeffaflar var. Çok kullanılır. İnce olduğu için tercih edilir. Ama telefonu korumaz arkadaşlar. Sadece çizilmeyi önler. Darbelerde bir etkisi yoktur. Şimdi bunu gelelim arkadaşlar. Ekran koruyucuyu kaldırdım. Bu şekilde söküyorum. Ekran koruyucumuz gayet sağlam. Gayet kullanışlı arkadaşlar ama hava yaptığı için değiştiriyoruz. Bakın hava yaptığı yere bakın. Büyük ihtimalle su almış bu cihaz. Su aldığında genelde bu tarz buharlanmalar olur. Bir de telefonda ekran kaydı muhabbeti var. Onu da söyleyeyim. Cam taktık kaydı, nano yaptık kaydı. İşte nasıl kayar? Telefonun üzerine oturuyorsunuz. Arka cebinize koyuyorsunuz. <clears throat> Özellikle kilolu kişilerde e, terleme yoluyla, yani sıcak, çok sıcak olduğu için ekran koruyucu kayıyor. Çok normal arkadaşlar, sıcak oluyor yani. Sıcağı görünce de altındaki yapışkan sıvılaşıyor ve ekranda kayma meydana geliyor. Bilginiz olsun. Ekran koruyucuyu takarken takan kişiler yüzde doksan Yani full net takar ya. Kaydırmaz yani. Çok milimetrik kayarsa milimetrik kayar. Milim oynar. Yani bariz kayıyor ekran. Sonra sen bunu yaptın böyle oldu diyorlar. Değil. Onun nedenini açıklıyorum arkadaşlar. Üzerine sürekli oturur arka cebinize koyarsanız ekranlarda kayma olur. Ama sıfıra sıfır taktırmışsınızdır seramik gibi. Kaymaz çünkü sıfır olduğu için onu kılıf ittirir orada. Kısalarda genelde kaymanın nedeni budur. Hemen bu cihazımızı da temizliyorum. Bu şekilde seramiği de yapıyorum ve ürünü bitiriyorum. Seramiğimiz bu şekilde iki nokta iki milim kalın, silikon, esner, çizilerek deforme olur arkadaşlar. Sivri darbe alırsa orada tık diye kalır, minicik hava yapar. Bilginiz olsun. En önerdiğim malzemelerden biridir. Mat ve net olmak üzere ikiye ayrılır. Matı da çok güzeldir. Hatta matı daha kullanışlı bana göre. Tabii matı herkes tercih etmez. Açıyorum bu şekilde. Fazla toz almasın diye narin davranıyorum. Yapışkan olduğu için tozu hemen çekiyor çünkü. Hemen bu şekilde önce kamerayı denk getiriyorum. Sonra Redmi yazısını denk getiriyorum. Bir çizgi çekiyorum. Hemen şunu göstereyim. Redmi yazısı boştur bunlarda. Alttaki yazı görülür. Yapıştırdım, bir çizgi çektim. Böyle hava kaldı. Hemen çok kolay yapışır arkadaşlar. Bundaki tozları almanız gerekir. Nano ve seramiğin yapımındaki en sıkıntı ürün budur. Yani hatayı kabul etmez, tozu sevmez. Bu tozları almazsanız bu ürünler hemen şöyle göstereyim böyle kalır. Burada da burada da var. Hemen onları kendi özel etiketleri var. Evde etiket yoksa defter bandıyla da yapabilirsiniz. Hemen aldım. Bastırdım. Gayet güzel yapıştı. Hemen aşağıya da alıyorum. Bu şekilde ürünü hazırladım. Ürün sorunsuz hazır arkadaşlar. Bütün telefonlarımızı hazırladık. Kısa nano, full nano, seramik, cam, temperli cam hepsini anlattık arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım bir şeyleri aydınlık getirip bilgilendirebilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.